Ben 2005'ten beri blog yazıyorum. Türkiye'nin ilk blog yazarlarından biriyim. Bugün evet biz bilinen ismiyle bloggerlar, YouTuber'lar kadar tanınmıyoruz. Çünkü seyretmek okumaya göre çok daha kolay tüketilebilir bir şey olduğu için getirdiği şöhret de çok daha fazla oluyor tabii ki. Ama ısrarla kendini geliştirmek ve faydalı olmak adına blog yazan, yazmaya devam eden yıllardır Türkiye'de çok önemli isimler var. Aslında bu dijital yazmanın, dijital dergiciliğin, dijital haberciliğin, dijital gazeteciliğin çıkış noktalarından onu besleyen ya da sizi oraya götüren en önemli kaynaklardan bir tanesi blog yazarlığı. Dijital ortamda aslında günlüklerimizi tutuyoruz biz. Daha çok bu gizli gizli defterlere anılarımızı, o gün içinde yaşadığımız şeyleri biz bu 2000'li yılların başında, 2005'lerde blog diye bir sistem ortaya çıktı. Klasik geleneksel hantal web sitelerinden çok daha farklı, çok daha kişiselleştirilebilir sistemler, bloglar. Blog yazarlığıyla normal kişisel günlük, ben üniversite öğrencisiydim yazmaya başladığımda. Onları yazarken o farkındalık arttıkça artık daha insanlara faydalı olacağını düşündüğünüz içerikler üretmeye başlıyorsunuz. Kimi moda blogları tutmaya başlıyor kendi ilgi alanına göre. Kimi ekonomi üzerine blog tutuyor. Kimi bisiklet sporu üzerine blog tutmaya başlıyor. Yemek blogu tutan arkadaşlar var. Hukukla ilgili olabilir, edebiyat öğrencisiyseniz edebiyatla ilgili olabilir. Blog tamamen aslında yazınsal içerik üretmenize imkan tanıyan, çok basit bir sistemi olan, fotoğraf, video ve yazı ekleyebildiğiniz bir dijital sistem. Eğer blog yazmayı düşünüyorsanız ve nereden başlayacağınızı bilemiyorsanız en doğru şey ilgi duyduğunuz alanla ilgili blog yazmaktır. Şu an okuduğunuz bölümle ilgili blog yazabilirsiniz. Hazır o sıralardayken, öğrenciyken ve sizin derslerinize giren doçentler, akademisyenler, araştırma görevleri varken ve o çok kıymetli bilgilerini sizinle paylaşıyorken lütfen onları sadece kağıtlara yazmayın. Bir blog açın ve sizden sonra gelecek o sıralara oturacak öğrenci arkadaşlarınıza da kalacak harika bir dijital miras bırakın. Yani Türk Dili Edebiyatı bölümünde okuyorsunuz 4 yıl boyunca muazzam şeyler anlatıyor hocalarınız derslere girip. Sadece vizede ve finalde geçip diploma alabilmek için o dersi dinleyip ya da notları şey yapıyorsunuz ve o notlar sınavlardan sonra atılıyor. Çöp tenekesinde görebiliyorsunuz. Halbuki derslerde anlatılan her şeyi blogda yazıyor olsanız zaten oturup vizeye, finale çalışmanıza gerek kalmaz. Zaten onu yazmak için bir emek harcamışsınız. Üstelik bütün dünyaya yayın yapıyorsunuz. Aslında bir anlamda dijital gazetecilik yapmış oluyorsunuz. Fayda da sağlamış oluyorsunuz. Sizden sonraki bu bölümü okuyacak öğrencilere de ya da bu bölümü seçmeyi düşünen öğrencilere de çok güzel bir ortam sunmuş oluyorsunuz. Blog Yazmaya başlayacaksanız ben her zaman şeyi savunuyorum arkadaşlar. Bir blog yazarı Twitter'ı da kullanmalı. Twitter'dan da beslenmeli, Twitter'ı da beslemeli. Instagram'ı da yerine göre kullanmalı. Bir blog yazarı mutlaka YouTube'da bir şekilde olmalı ve bence bunu 2 yıldır deneyimlediğim için söylüyorum. Bir blog yazarı mutlaka bence podcast'te yapmalı. Çünkü en çok, yani YouTube'la o kadar olmasa da podcast ve blogu çok daha fazla örtüştürüyorum birbirine. Birbirini çok güzel besliyor ve dengeliyor. Sosyal ağlarda, yani Twitter'da, Facebook'ta ve Instagram'da kiracı olmaktansa kendi bloğunda ev sahibi olmanı öneriyorum. Çünkü bloğu sen açarsın ve sen kapatırsın çok sıkıldığında. Yazılarını silebilirsin, bloğunu tamamen erişime kapatabilirsin, kimse ziyaret edemez. İçinizde mutlaka Facebook kullanmayanlar vardır değil mi? Şu an hiç orada olmayanlar da var. Facebook'u terk edip Instagram'a gidenler var. Şu an Instagram bile çok hantal bir yapıya bürünmeye başladı. Çünkü herkes yeni bir arayışta. Yani bu dijital doyumsuzluk içerisindeyiz. Ve bir paylaşımınıza belli sayıda şikayet geldiği zaman sorgusuz sualsiz, size hiçbir şey demeden sizin o içerikleriniz silinebiliyor. Örneğin işte Twitter'ın bugün Trump'ın tweetini silmiş olması gibi, bazı hesapları tamamen kapatıyor olmuş olması gibi, hangi mahkemeye başvurursanız başvurun, Twitter bunun hesabını hiçbir şekilde vermiyor. Facebook da hesabını vermiyor. Hiçbir şekilde hesabınızı geri alamıyorsun. Neden yıllarca benim attığım oraya bütün dijital hatıralarım, fotoğraflarım, anılarım, günlüklerim, yazılarım bir anda silinip gitsin? Oraları evet yazın. Evde uzanırken koltukta cep telefonunu eline alıp Instagram'a güzel bir şeyler yazıyor olmak tabii ki çok pratik, çok kolay. Ama onu yazıp paylaştıktan sonra bir de alıp biraz daha o yazıyı geliştirip mutlaka bloguna eklemeni öneririm. Ben bir blog yazarıyım. Benim bir blogum var ama ben Instagram'da da varım. Ama ben Twitter'da da varım diyebilirsin. Yani trafiği buralardan kendi bloguna çekebilirsin. Her zaman ana mecranız kendi ev sahibi olduğunuz blog olsun. Blog açmak çok mu zor geliyor size? Çok mu zahmetli geliyor? Ben uzun uzun yazamam vesaire. O zaman bu kadar böyle enerjinizi, vaktinizi bölmek yerine kendinize tek bir ana mecra seçmenizi öneririm. Beni yansıtan, beni anlatan kimdir diye insanlar Google'da arattıklarında onların karşısına en üstte şu çıkmalı ve beni anlatmalı dediğiniz ne var? Instagram mı? O zaman Instagram'ı çok güzel inşa edin. Ama böyle dantel gibi, ilmek ilmek, herkesin yaptığı gibi değil. Twitter mı olmasını istiyorsunuz? Twitter'ınızı çok nezih bir şekilde inşa edin. Yani zararlı bir şeyi çok yararlı bir şekilde de kullanabilirsiniz. Çünkü size bir şekilde ulaşmak, sizin deneyimlerinizden faydalanmak ya da örneğin size yazarlık teklif etmek isteyen ya da uzmanlığınızdan dolayı size bir şeyler danışmak isteyen birileri olacaktır. Ya da ileride iş başvuruları yaptığınız zaman o sosyal medya hesabından sizinle ilgili bilgi edinmek isteyecek insanlar olacaktır. Lütfen orada tamamen sizi anlatan, sizi gösteren CV olarak, özgeçmiş olarak orayı inşa edin. Ama bir tane seçin, onu tam böyle hakkını verin.